Bakalım bu akşam başımıza neler gelecek?
Benim bazı kurallarım vardır.
Hangimizin yok ki?
Hazır cevapsınız.
Merhaba.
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 Bir bayanla futbol maçı seyreder misin?
Bana mı sordun? Beni yalnız koydun. Al sana bombe.
Avcı seni çok sevdi. Gel seninle biraz ormanda şöyle.
Avcının amacı o değildi.
Çapa'daki öğretmenin geliyor.
Burak dedim burnun kanıyor, bir pansuman yapalım, biraz agresif bir çocuk. Kanasın dünyam nasıl bağırıyor?
Ağlayınca ağlardım, hasta olsam yastaydın, merak eder korkardım ya.
Buyur buradan bak.